Selamünaleyküm dostlar. Nasılsınız, iyisiniz? Umarım her şey yolundadır. Bakın bıldırcınlar artık büyüdü. Onları şimdi dışarı getirdim. Serayı kaldırdığımız için şöyle göstereyim. Buraya salacağım. Şuraya da yeni kümesini yapıyoruz seranın içine. Onları salmadan önce kanalıma da abone olmayı unutmayın. Şimdi biraz salalım bakalım ne yapacaklar. Şunlara bakın ya. Evet. Dur atacağım seni, dur gel. Bunları normalde evde besliyorum. Evde bakıyorum, öyle diyeyim. Erkek olan belli ediyor zaten kendini, ötüyor. Gel buraya. Bu da burada tek kaldı, hala yiyeceğim diyor iş. <laughs> Şu erkek, şu öten hemen belli zaten. Bakalım ne yapacaklar. Şöyle de yerlerini göstereyim daha. Hani ön tarafını yapmadık, içini toprak falan dolduracağım. Ağaçla yapacağız. Şöyle kapağını şu şekil yapacağız. Yanlarına da tor alacağım, yani tel. Onunla beraber kapatacağız. Gelin böyle. <laughs> Şu an tabii ilk defa saldığımız için daha hala küçük oldukları için.
Bunlar da yolu gidiyor.
Gelin dışarı. Bu arada kanatları artık tüylenmeye başladı. Şöyle bir hafta sonra zaten ne oldukları çıkar ortaya. Çok güzel değil mi ya? Hepsi maşallah. <laughs> Dışarıda bırakmayacağım. Buraya sadece hani çıkardım. Bir toprak görsünler. Buralar alışsınlar. Bu arada dediğim gibi seranın içinde hani çünkü buraya kış ayı, kış gelecek yakın, artık havalar bayağı soğudu. Yani sabahları falan eksileri görüyoruz. O yüzden burası da sıcak oluyor. Hem de kış yağdığı zaman kış girmeyecek bir yer. Burada istediğim zaman hayvanları da ayrıca dışarı salıp onlarla beraber hem videolarını çekerim. Hem de buraya mahsul ekene kadar, yaz gelene kadar da zaten burada güvenli bir şekilde kalırlar. <laughs> Ne var? Elime mi geleceksin? Ele alıştırıyorum onları. Onu da bilerek yapıyorum ki sanki 3-4 tane erkek var. İnşallah öyledir. Erkek fazla olmasın. 3-4 tane olsun yeterli. Hatta 5 erkek. Gerisi dişi olsun, bol bol yumurta alalım. Bıldırcın yumurtalarının faydalarını bilen biliyordur. Ayrıca bıldırcın etinde, ama bununla ilgili de güzel bir video hazırlayacağım. Bıldırcın yumurtalarının faydalarını. Gerçekten tavuk yumurtasından daha çok faydalı. Zaten hep doktorların da çocuklara falan önerdiğini biliyoruz zaten.
<laughs> Hepsi de biz nereye geldik diyor. Yavaş yavaş alışacaklar tabii ki. Ortamlarını ne kadar çok severlerse o kadar onlar için güzel verim alırız. Şimdiden toprakta eşelenmeye başladılar zaten. Çünkü onlar için ortamları güzel olması gerekiyor. Doğal olması gerekiyor. Verim alabilmeniz için. Ama maşallah şunlara bakmak bile ayrı bir güzellik. Çok güzel ötmüyorlar mı ya? Maşallah. Bu tam bir canavar. Kaçtı. Yavaş yavaş da böyle gezinmeye başladılar. Yerlerine alıştıkça daha çok zaten daha rahat gezeceklerdir. Bu arada sayıları da 27 tane var. Normalde 30 taneydi. Tam 30 tane oldu. O 10 tanesi biliyorsunuz çıkmadı. 10 yumurta da boştu. Toplam 50 yumurta koymuştuk. O yumurta çıkmadı. Çıkan 4 tanesi de zaten çok küçük doğdu. Onlar da hani ne yaptıysam olmadı. Yaşamadılar. O 3 tanesi. 3 tanesi öyle öldü. Toplamda 27 tane var şu anda.
İlerleyen zamanlarda yaz geldiği zaman hani yumurtalarını falan almaya başladığımızda zaten çıkım alacağız yine. Bunlarla ilgili zaten bilgiler vereceğim. <laughs> Ötüşü çok güzel ya. Bıldırcınlarla ilgili daha çok video gelmesini istiyorsanız yorumlarınızı atıp beğeni atarsanız sevinirim. Kanalıma abone olmayanlar da varsa da abone olursa sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.